Açalım mı?
Ali Baş Başkanım. Yok yok para değil.
Evet.
Gel gel.
Böyle bunu açıyoruz.
T V'ler burada. Gel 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 Hüseyin Başkanım ya.
Sarı kılçık dediğimiz pirinçten yapılıyor bu da.
Gene size ikram edeceğiz yani, sorun yok.
Para nerede? Evet.
Ya, hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. Canım.
Şimdi pilavını koydum mu? Pilavının üzerine şimdi bunları bir on tane hazırlayın efendim. Başlıyoruz. Yanına biraz da su getirelim mi ağzını yakanlar için?
Su olsaydı ben bunu bitirdiydim şimdi.
Hadi getir şuradan biraz da su getir.
Ee, onlar alın teri döktü, biz yedik sadece. Çok güzel olmuş. Elinize sağlık abi. Allah razı olsun. Biz de Çorumluyuz abi. Bildiğim için. Ha gittik, evet. Leblebimizi alıp gideceğiz inşallah. Abi teşekkür ederim.
Kardeş şimdi biz Çorumlu olduğumuz için bak hem de sıcak sıcak eli yakıyor.
Evet abi. Oo, çok güzel.
Leblebini de afiyetle ye.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Buyurun.
Emekleriniz için de çok sağ olun abi. Allah razı olsun.
Afiyet olsun kardeşim. Sağ olun. Anacığım buyurun.
İki tane. Dur Musa, buradan veriyoruz. Müsaade, müsaade. Müsaade eder misin abi?
Buyur ablam benim. Tamam. Gelene veririz abi. Buyurun.
Herkes beş kişi burada.
Tamam buyurun. Buyurun efendim. Abim benim. Buyurun efendim. Korkmayın, bugün devam ediyor. Bir ton. Buyurun. Buyurun efendim.
Var var, bir ton bugün, bir ton dağıtacağız.
Efe nohut evdeki aynı değil abla. Ablacığım çekim yapıyoruz ya. Pirinci burada buyurun. Taze, sıcak, meşhur Çorum leblebisi burada buyurun.
Bir yirmi liralık verir misin?
Çorum'dan geliyoruz. Fuar için Kahraman Bayıral. Çorum'dan geliyoruz fuar için. Ankaralılara leblebi kurabiyesi ve değişik leblebi çeşitleri getirdik. Ee, Pazar günü akşama kadar buradayız. Bir ton leblebi de ikram ediyoruz. Bütün Ankaralılara, herkesi bu fuara bekliyoruz.
Çorum leblebisi için geldim açıkçası. Niye yalan söyleyeyim? Çünkü her zaman alıp e, en çok da seyahatlerimde alıp eve de getirip yediğim leblebiler. Bunların tuzluları da var, acıları da var, biberli olanlar da var. Lezzetleri farklı. Aklıma Çorum geliyor. Gerçekten Çorum geliyor, <laughs> Çorum leblebisi.
E, tabii çok güzel, çok enteresan, değişik e, memleket günlerine geliyorum ama yani kendi memleketimizin gününe gelmek ayrı bir heyecan verici. Yani yöresel şiveleri duyuyorsunuz, hoşunuza gidiyor. Bir de işte bizi biz yapan değerler var. Her e, memleketin kendine özgü bir şeyi. E, burada Çorum leblebisini hani ayağımıza gelmişken burada görmek de ayrı bir keyif. Hani bakkaldan marketten alınmış gibi değil. Oradan gelmiş, o topraklarda yetişmiş olarak hissediyorsunuz. Ayrı bir duygu veriyor, ayrı bir keyif veriyor.
İsmetimiz yok bizim.
Ben gözüm. Abla.
Patatesli, lorlu ve kaşarlı sade gözlemelerimiz var.